Oruçluyken çok acıkıyorum, susuyorum. Bazen başım da ağrıyor. Ama bunu niçin yaptığım aklıma geldiğinde gururlu ve huzurlu oluyorum. Beni hayatımda göreceğim muhtemel zorluklara karşı hazırlıyor oruç. Allah'tan başka kim beni böyle bir terbiyeye ikna edebilir? Oruç terbiyedir.
Oruçluyken biraz halsiz hissediyorum. Bu yüzden de kimseyle gereksiz münakaşaya girmiyorum. Oruç takvadır.
Oruçluyken vakit geçsin diye başka işlerle meşgul oluyorum. Bir de bakmışım ki her zamankinden fazla iş yapmışım. Oruç üretkenliktir.
Oruçluyken zorunlu olmayan işleri yapmaya üşeniyorum. Bu yüzden boş zamanım oluyor. Normal zamanda aklıma gelmeyen teknolojik fikirler geliyor aklıma. Oruç keşiftir.
Oruçluyken ne yiyeceğim kaygısı taşımıyorum. Tek düşündüğüm şey iftar. Böylelikle Allah'ın nimetlerinin ne kadar güzel olduğunun farkına varıyorum. Oruç farkındalıktır.
Oruç demek, iman demek, empati demek, sabır demek, gayret demek, ilim demek. Oruç demek, şifa demek.